T V net ekranlarında Poliklinik programına hoş geldiniz. Bugün baş ve boyun tümörlerini konuşacağız. Değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz stüdyomuzda. Baş ve boyun cerrahisi uzmanı operatör doktor Mazhar Çelikoyar bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hemen canlı yayın numaramızı verelim. sıfır iki yüz on iki dört yüz seksen sıfır altı altmış yedi ve altmış üç. Mail adresimiz poliklinik et tvnet nokta tv nokta tr ve Facebook üzerinden bize ulaşmak isterseniz facebook nokta com slash poliklinik nokta tvnet adresine de ulaşabilirsiniz. Peki e, şimdi baş ve boyun tümörlerini konuşacağız ama öncelikle bir baş ve boyun cerrahisini bir açalım. Aynı zamanda uzmanlığınız kulak burun boğaz uzmanısınız.
Evet.
E, eski yıllara göre yayın öncesinde şimdi konuşuyorduk yayına girmeden önce. E, bir branşlaşma var ve bu, bu çok iyiye gidiyor diyebiliriz aslında.
Var. Var, var. E, kesinlikle. E, aslında tıbbı biraz bilenler, daha doğrusu yaşlılar diyelim. E, bir zamanlar tıpta iki ayrı branş olduğunu bilirler. Birisi hariciye, birisi, ikincisi de dahiliye. Ve hariciye uzmanları e, eli biraz daha bıçak tutan aletlerle ameliyatlar yapan insanlardı. Dahiliye uzmanları ise işte kulaklarında stetoskopla hastaları muayene eder ve ilaç yazan. Sonra giderek branşlaşmalar başladı, ilerledi, arttı. Kulak burun boğaz onlardan birisiydi. Kulak burun boğaz daha sonra aslında baş boyun cerrahisi uzmanlığını da içine almaya başladı. Daha önce kulak burun boğaz sadece işte bademcik, işte biraz burun ameliyatları, kulak ameliyatları yapan bir bölümken bugün e, çok daha farklı alanlara kat, e, içine. Yalnız baş boyun cerrahisi uzmanlığı bir de henüz Türkiye'de olmayan bir üst uzmanlık eğitimi de var. E, benim böyle bir şansım oldu. Ben baş boyun cerrahisi uzmanlığı eğitimini aldım ve bunda e, farklı bir şeyden söz ediyoruz. Şimdi baş boyun cerrahisi nedir? Yani bu bir e, en çok sorulanlardan birisi o.
Nedir? Evet.
Hatta benim kartlarıma baktığı zaman hastalar, aa siz boyun fıtıklarına bakıyor musunuz? Sizin boyun ağrıları sizin konunuz mu? Yaşasın biz de sizin gibi birisini arıyorduk diyorlar. Ben hayır diyorum, bir kere o değil. Baş boyun cerrahisi uzmanı e, boynun daha çok ön kısmıyla ilgilenen uzmanlık. E, oysa boyunun omurgası var. Hepimizin bildiği işte beyinden aşağıya kadar inen bir omurilik var ve onun çevresini saran bizim iskeletimizi taşıyan bir omurga var. Onun konusu farklı bir konu. Biz onunla ilgilenmiyoruz. Bizim konumuz, evet, bunun içinde guatr var.
Biraz da boynun ön kısmı ile ilgileniyorsunuz aslında.
Bunun içinde e, nefes borusu, gırtlak var. Bunun içinde yutak, yemek borusunun üst kısmı var.
Bunun içinde çene kemikleri var, tükürük bezleri var. Yani boyunumuzun bizim önden gördüğümüz kısmı baş boyun cerrahisi uzmanlığının uzmanlık alanı veya yani onların hastalıklarıyla uğraşırsınız.
Peki biraz o zaman bir boynu tarifleyelim mi? Aslında çok kritik e, bir bölgede duruyor diyebiliriz.
Doğru, doğru.
Çünkü e, az önce şimdi tabii izleyicilerimiz görmüyor. Stüdyolarda onlarca kablo var. E, o kablolar üzerinden biraz konuştuk. Hani bu kabloların e, belki çok daha fazlası e, boynumuzdan geçiyor değil mi?
Doğru. Şimdi şöyle düşün, yani bazen e, telefon kutuları vardır bazı yerlerde ve ben şaşardım. Bir bakarsınız dediğiniz gibi onlarca, bazen yüzlerce renk renk değişik kablolar vardır. Ve bir tanesiyle ilgili bir sorun vardır. Bunu gidip onu anda bulup onu çözmek gerekir. Şimdi boyun anatomisi de buna benziyor. Beyinle alt taraftaki göğüs boşluğu arasındaki bütün bağlantılar oradan geçiyor. Damarlar, sinirler, lenf dediğimiz lenf yolları, kaslar, kemikler, yardımcı organlar, biraz önce bahsettiğimiz tiroid bezi, sindirim sistemine ait tükürük bezleri, bunların tamamının böyle çok karmaşık bir şekilde iç içe bulunduğu bir bölge boyun. Ee, ve işte bizim de cerrahi olarak yaptığımız şey yani o o bölgeyi hastalıklarıyla, anatomisiyle e, her şeyi de öğrenmek.
O kadar kablo arasından girip o tümörü çıkarıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki bunu soracağım tabii ki. Peki biz biliyor muyuz başta ve boyunda neden tümörler oluşuyor? Bilinen sebepleri var mı elimizde?
E, bilinen sebepleri var. Bir tanesi, herkesin bilmesi gereken bir tane sebep varsa sigara.
Sigara.
Sigara. Sigara her çeşit zarara yol açıyor ve biz bunu baş boyun bölgesinde çok sık görmekteyiz. E, çünkü sigara e, dokunduğu yerlerden itibaren bütünüyle tahribatlara yol açıyor. E, en sık gördüklerimizden birisi gırtlak kanseri. Bunun yanı sıra dilde, ağız boşluğunda, yutakta birçok yerde kanser görmekteyiz. Sigara.
Sigara çok net diyebiliriz.
Başka başka şeyler de var. Şimdi sigara çok net. Yani sigarayı ne kadar sigara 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 desek az, yani anlatabileceğimizden çok daha fazla zararları var. Sigaradan başka neler zarar? Mesela bir pipo da zararlı, bir püro. Bugün deniyor ki ya ben püro içiyorum ama içime çekmiyorum. E böyle bir kandırmacı yok tabii ki.
Evet.
Yani o yine o havayı soluyor. Yine o çok sıcak duman e, ağız bölgesini yakıyor. E, ve buna bağlı tahribatlar görebiliyoruz. Tütün, tütün ürünlerini bir kenara bırakacak olursak, devam edeyim birkaç tane daha.
<laughs> Tabii.
E, tütün ürünlerinden başka güneş bizim sıkça gördüğümüz şey. Aşırı güneşe maruz kalanlarda bu bölgede cilt hastalıkları görüyoruz. Çünkü hepimiz genellikle daha örtülüyüz. Ama tarlalarda çalışan insanları düşünün. Sabahtan akşama çiftçi e, güneşe maruz kalıyor ve biz onlarda mesela dudak kanseri çok görüyoruz. Cilt kanseri görebiliyoruz bu insanlarda. E, güneş buna sebep oluyor.
Bir başka sebep radyasyon e, ve radyasyonu zamanında bir Çernobil e, faciası olduğunu belki bilirsiniz.
Faciası yaşandı, evet.
Ve oradaki o nükleer santralın patlamasından sonra ortaya yayılan, saçılan radyasyonla sonra izleyen yıllar içerisinde biz çok sayıda tiroid kanseri olduğunu biliyoruz. O bölgede, Belarus'ta ve yani sonuçta bu, onun da bir sebep sonuç ilişkisi olduğunu gördük. Yani radyasyon da bazı hastalıklara yol açıyor.
Peki burada genetik faktörler önemli midir baş boyun tümörleri açısından?
Kesinlikle, kesinlikle ee, bazen deniyor ki işte bizim komşu işte Ahmet amca var, doksan yaşında üç paket sigara içiyor. Evet, belki genetik olarak çok şanslı. Ama bu bir istisna. Yani bu arada ve şunu da bilmek lazım.
Bunu genelleyemeyiz.
Bizim özellikle riski vurguladığımız bazı aile mensupları var. Biliniyor ki babası elli yaşında akciğer kanserinden vefat etmiş. Biliniyor ki işte amcası gırtlak kanseri altmış yaşında. Ve bu kişi e, fosur fosur sigara içiyor. O zaman büyük bir risk altında. Çünkü yani genetik olarak bir yatkınlık risk grubunda olduğunu gösteriyor.
Peki bu tümörler açısından bakıldığında görülme sıklığı yoğundur diyebilir miyiz?
E, görülme sıklığı yoğundur. Tabii ki yani bu şimdi baş boyun tümörleri vücut tümörlerinin yaklaşık yüzde dördü. Yani vücudumuz çok büyük. Yüz ölçümü olarak düşünürsek zaten baş boyun bölgesi küçük. Yüzde dördü, yalnız şöyle bir özelliği var. Yani yüzde dörtten çok görünmüyor diye geçmemek lazım. Yani her tür tümör riskli, tehlikeli. Yalnız bu bölgenin tümörü e, yaşamı çok daha kısıtlayıcı özelliklere sahip. Şimdi bazısıyla biraz daha insan hayatını iyi kötü sürdürebilirken burada sizin nefes almanızı engelleyebilir, yemek yemenizi engelleyebilir, insan içine çıkmanızı engelleyebilir. Yani hayat diye bizim aklımıza gelen, aklımıza gelen hani biz hiç değilse hayattayken işte bir şey, bir yudum su içebilmek istiyoruz, işte bir nefesimizi alabilmek istiyoruz.
Etki açısından.
Ee, belki arkadaşımıza birkaç kelime konuşmak istiyoruz. Ee, bunlardan sizi alıkoyabilir. Çok ağır.
Peki e, özellikle şimdi bir takım evet sebepleri saydık. E, bir yaş aralığı ya da bir cinsiyet ayrımı, bu tür bir özelliğimiz söz konusu mu bu tür tümörlerde?
Baş boyun tümörlerini biz genellikle kırk yaş üzeri ve düşük sosyoekonomik düzeyde insanlarda daha çok görüyoruz. Neden? E bir tipik nedenlerden birisi biraz önce bahsettiğimiz yanlış alışkanlıklar. Bir başka neden ağız bakımının çok iyi olmaması bunlar. E, radyasyona maruziyet hakeza bu insanlarda biraz daha sıkça görülen şeyler. E, güneşe maruziyet yine sıkça gördüklerimiz.
Bir de e, ne yazık ki bu grup hekime de veya sağlık arayışına biraz daha geç başvuruyor.
Geç gidiyor.
O yüzden de genellikle biraz daha da ileri görüyoruz onlarda.
Peki bir takım belirtiler veriyor mu yoksa aslında ee, bir takım tümörlerde olduğu gibi sinsi mi gidiyor?
E, veriyor. Bazen çok sinsi de gidebiliyor. E, boyundaki küçük bir şişlik olabiliyor. Bakıyorsunuz burada küçük bir şey var ama yani o kadar boyunun saklı bir bölgesi ki. Çünkü boyun buradan göğüs boşluğuna doğru genişliyor zaten ve bu genişlemenin içinde buradaki küçük bir yumru gözden kaçabiliyor. Kişi yutkunurken sadece yukarı aşağı oynayabiliyor. Farkında olmayabiliyor veya hafif bir ses kısıklığı oluyor. Ne var, biraz ses kısıklığı var yani.
Olabilir diyor.
Evet, yani zaten sesi çok iyi değildi. Veya bakıyorsunuz biraz yutkunurken takılma, bir kulağı ağrıyor bazen. Bu tür e, ummayacağınız belirtilerle biz yakalayabiliyoruz. Yani her zaman.
Çok net olmuyor da biliyor.
Evet.
Peki devam edeceğiz. Ceren Hanım hattımızda. Ceren Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, ben bir şey sormak istiyordum da e, doktorumuza.
Tabii buyurun.
Şimdi şöyle, benim iki buçuk yaşında bir oğlum var.
Evet.
E, yani bir gün tesadüf işte, e, yıkarken onu sağ tarafında e, küçük elime bir şey geldi ama böyle oynuyor gibi, hani sabit de durmayan. Doktora da göstermiştim ben. Hani sabit olmaması iyi dedi. Arada küçülebilir, büyülebilir, büyüyebilir de dedi. Tabii büyüdüğü dönemler hani biz korkuyoruz. Hani bunun için yapılması gereken bir şey var ama elle muayene sadece şu aşamada yapıldı. Onu soracaktım doktor bey.
Peki çok geçmiş olsun, hemen bir konuşalım.
Sağ olun.
Bence Ceren Hanım'ın endişe edeceği hiçbir şey yok. Ee, bir kere biraz önce anatomiyi anlatmaya çalışırken boyunda neler var demiştik. Damarlar var, kaslar var, kemikler var, e, or, bazı organlar var. Lenf bezleri de var. Lenf bezleri e, bu boyunda e, özellikle çocuklarda neredeyse yüzde yetmiş beşinde çocukların bizim elimize gelebilen küçük hareketli oluşumlar. O nedenle biz o oluşumları o kadar üzerinde durmayız. Ancak Ceren Hanım çok doğru yapmış. Bir kere bir hekime danışmış ve hekimler de daha alışıktırlar. Yani hangi durumda daha üzerine durulması, araştırılması gereken bir şey, hangi durumda değil. E, bence hareketli olduğu için, yaşı küçük olduğu için e, bir hekim tarafından da daha salim olduğu, yani salim, iyi huylu olduğu düşünüldüğü için endişe edecek bir şey olmadığını düşünüyorum.
Tedirgin olmasına, tedirgin olmaya gerek yok aslında. Peki en son belirtilerde kalmıştık. Kimi zaman aslında bir takım belirtiler veriyor demiştiniz.
Şimdi bir, bizim baş boyunda en çok üzerine durduğumuz şey e, bu şişlikler. Ve bu şişlikler Ceren Hanım'ın da e, oğlunda belirttiği gibi bazen sadece ele bir tesadüf sonucu geliyor. E, bazen de görülüyor. Çoğu zaman da gözden kaçıyor. Ama hastamız bize bir geliyor, burada bir şişlik var, bir dakika bu neyin nesi dediğimiz zamanlar var. İşte o şişlikler önemli. Ve bana bazı programlarda sorulardan birisi şu: E, bir hekim olarak meme kanserleri için bilirsiniz, kadınları ara ara kendilerini muayene etmeleri istenir. Aynı şeyi boyunda da yapabilir miyiz diye soruluyor. Bunu tavsiye edemiyorum. Biraz Ceren tavsiye edemiyorum çünkü aynı şey değil.
Boynu kendimizi muayene etmemizi tavsiye etmiyorsunuz.
Gerçi hepimiz ara ara şöyle bir bakabiliriz. Yani ama bunu ne kadar hafızamıza yerleştirebiliriz ve buradaki küçük değişiklikleri ne kadar fark edebiliriz bunu bilemiyorum. Ama emin olun hekimler bile bunu e, her zaman çok rahat yapamayabilirler. O yüzden aynı şeyi tavsiye ediyorum. Ama şişlikleri eğer bir şüphe varsa gecikmeden hekime gitmelerinde yarar var.
Peki bir şişlik var işte çenemizin altında ya da boynumuzda, hani e, tesadüfen elimizdeydi ya da kaşınırken bir şekilde hissettik. Bu burada hani bizi e, rahatlatması gereken, yani mesela hareket ediyorsa ya da küçükse e, hani daha kork, hani muhakkak gidip baktırmalıyız ama e, hani korkmayalım gibi bir şeyden bahsetmek mümkün mü?
E, genellikle hareketli olanları biz biraz daha masum kabul ediyoruz. Ama biraz önce tiroid bezinde bir şeyden söz ettim. Tiroid bezinin yumruğu. Tiroid bezi bu arada nedir? E, bir, ve nerede yer alır? Kısaca onu söyleyeyim. Guatr denen bir şişlik de yapan, boynumuzun ön alt kısmında yer alan bir kelebek şeklinde. Yani iki tane kanadı var, ortada küçük bir bandı var. Bir organ. Bu organın bir tarafında bir şişlik olduğu zaman e, dikkatimizi çekiyor. Yalnız tiroid bezi her yutkunmayla adem elması gibi yukarı aşağı hareket yapar. E peki bu hareket eden şişlik o zaman masum anlamına mı geliyor? Hayır değil. Önemli bir şey de olabilir. Ee, bizim işte dikkat etmemiz gereken yine de yani burada kendi tercihlerimizi veya kendi bilgilerimize yetinmek doğru olmayabilir. Ama ilk planda hareketli olanları biraz daha masum kabul ederiz.
Kabul edebiliriz.
Yani,
Peki başka gene e, mesela o şişlik dışarıya bir şekilde vurmadan da ilerleyebilir mi, içeride büyüyebilir mi?
tabii ki ilerleyebilir. O zaman da şöyle ilginç belirtilere yol açıyor. E, tiroid bezindeki şişlikler bazen nefes borusuna baskı yapıyor. Bazen de nefes e, ses tellerine giden bir sinirin hemen yakınındadır. O siniri zedeleyebiliyor. Ve hiç ummadığınız bir şeyle karşınıza çıkabiliyor. Bir ses kısıklığı ya da nefes alma güçlüğü. Bir bakıyorsunuz içeri doğru büyümüş bir kitle bunu yapmış.
Peki devam edeceğiz. Rukiye Hanım hattımızda. Rukiye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee, şimdi sorun benim ablamda. Ee, daha önce tiroid bezinden e, ameliyat oldu.
Evet.
<clears throat> Ee, şey, e, zehirli olduğunu söylemişti doktor bey. Yaklaşık bir sekiz yıl falan oldu. Şimdi şey yemek borusunun hemen yanında bir kitlesi var. Ee, yani yaklaşık bir iki ay oldu bu oluştu onunla. İşte doktora falan gösterildi, fakülteye araştırma hastanesine falan gidildi. Bunun şey hani e, tahlilleri falan yapıldı, e, tiroid bezi olduğunu söyledi. Yalnız ablamda ses kısıklığı, ondan sonra çarpıntı, Bu tür şeyler meydana geliyor. Özellikle heyecan olduğunda. Acaba bununla ilgisi var mı?
Ses kısıklığı bu iki ay içinde mi ortaya çıktı yoksa eskiden beri heyecanlandığında olur muydu?
Yok, bu kitle olduktan sonra işte bir de çarpıntısı oluyor. Çok böyle e, göğüs kafesinin hemen ortasında. O de, öyle bir şiddetli bir çarpıntısı oluyor ki hani e, dok- şey kardiyolojiye falan da göründü. Kalpte bir sorun olduğunu olmadığını söyledi. E, acaba bu çarpıntı da ondan mı kaynaklanıyor? Yani bu belirtilerin hepsi bu kitle çıktıktan sonra ablamda göründü.
Peki tiroid hormonları ne düzeyde biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum ama ilaç kullanıyordu. Şu an doktor kesti. Hani dedi eğer ki onun işlevi görüyorsa e, tekrar kullanmana gerek kalmayacak. Çünkü bir tiroid bezi olduğunu söylediler. Bir de ameliyatın yapılamayacağını söyledi. Çünkü şey şah damarın hemen damarların arasında e, yani olan bir kitleymiş. E, olamayacağını söylediler.
Peki.
Bir de sürekli kontrol altında tutulmasını önerdi doktor.
Peki Rukiye Hanım, hemen bir konuşalım. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
İyi günler. Ne dersiniz?
Evet, Rukiye Hanım e, ablasına geçmiş olsun. E, şimdi şöyle, aslında zehirli guatr denen şey tiroid bezinin bir tümörü değil ama tiroid bezinin aşırı çalışması. Ve bunun için tedavi tekniklerinden birisi tiroid bezinin çıkarılması. sekiz yıl önce yapılmış olan ameliyatta sanıyorum bir kısmı bırakılmış. O zamanki cerrahın öyle bir tercihi olabilir. Ee, ancak yani şah, şah damarının sarmış olduğu söylenen şey genellikle bizim çıkarmayı tercih ettiğimiz bir bölge. Yani biz o onun cerrahiye e, neden bir sakınca oluşturduğunu tam anlamış değilim. Belki muhakkak ki değerlendiren kişiler bir haklı nedenle bir sakınca gördü ama tipik olarak zaten e, guatr, tiroid bezinin hemen yanındadır şah damarı.
Evet. Şah damarı.
Yani bizim zaten cerrahide komşumuzdur.
Bize zaten çok dar bir alanda birçok şey var değil mi?
Evet, evet yani tabii tabii.
Orada ses tellerimiz var, şah damarımız var, tiroid var.
Yani bu ameliyatı yaparken zaten onu bulur, korur, kenara e, onu alabildiğimizden emin olur, ondan sonra çalışırız. Yani e, onu sarmış olsa dahi bir oranda onun çıkarılması da mümkün olabilir miydi? Şimdi ses kısıklığı ve çarpıntıya gelince geçmişte zehirli guatrı olan bir hasta için bu zehirli guatrın e, hala devam ediyor mu acaba sorusu bana geldi. O yüzden tiroid hormonlarını sordum ama bilmiyorlar. E, yani fazla çalışıyorsa kalan tiroid bezi, onun da yine tedavisine ihtiyaç var. Ses kısıklığı sadece heyecanlanınca oluyor dedi. Yani anladığım kadarıyla normal konuşurken olmuyor ama heyecanlanınca oluyor. O zaman en azından ses tellerine giden sinirler sağlam diye düşünüyorum.
Ama belki bir zayıflık var ya da bu kitleye bağlı bir zayıflama söz konusu.
Peki şimdi o tümörlerin çıkarıp çıkarılmamasına biraz daha ilerleyen dakikalara bakacağım. Peki hastalar e, size genelde ne şekilde geliyor? Bu tesadüfen mi bulunuyor yoksa hani e,
Yok, genellikle bana yönlendirilir hastalar. Yani bir başka yerde tespit edilmiş olarak, işte Rukiye Hanım ablasında başa geldiği gibi böyle bir şey var, bunu kim çözer?
edilmiştir?
İşte benim adımı verenler olur ya da başkasının, yani o, o şekilde yönlendirilerek gelir. E, ve o zaman bize geldiğinde biz, yani cerrahi uzmanlık alanımız olduğu için cerrahi çözümlerimizi genel olarak yapılması gerekenlerle birlikte düşünmeye başlarız. Yani elimizde böyle bir seçeneğimiz var, başka şeyler var mı yapacağımız, onlara bakarız.
Peki genelde hastalar geldiğinde biraz geç kalınmış oluyor, olunuyor mu yoksa e,
Bazen erken yakalıyoruz. Giderek daha erken yakaladığımız kanısındayım.
değişiyor aslında?
Daha önceleri çok daha büyük kitlelerle hastalar çok görürdük. Hala var ama daha oranının azaldığını düşünüyorum. O kadar gecikildiğini zannetmiyorum.
Peki e, tedavi imkanlarımız e, neler?
Şimdi baş boyun tümörlerinde çok farklı tedaviler söz konusu. Bunlar içinde e, her ne olursa olsun bir orkestrasyon diyelim. Yani düşünün ki biz bir bu bir benzetme olarak kullanırsak bir müzik dinlediğimiz zaman kimi zaman yaylılar var, kimi zaman e, telli çalgılar var, kimi zaman e, vurmalı çalgılar var. Yani bunlar, ama bu arada bunların hepsinin ne zaman kullanılacağını belirlemek gerekiyor. Bizim de aslında yaptığımız o. Baş boyun tümörlerinde sıklıkla bunun aslında başında bu işi yöneten bir baş boyun cerrahı vardır. Ve biz de yerine göre hastamıza cerrahi dışındaki bütün tedavileri yapmaya çalışırız. Yerine göre de tereddütsüz cerrahi yaparız. Geri kalan tedavileri yaparız. Ama tedaviye gelmeden önce de tabii bir değerlendirme aşaması var ki o, o çok kritik. O değerlendirme aşaması tedaviler öncesi yapıldığı gibi tedavi sonrasında sürdürülen bir e, süreçtir.
Peki ameliyatlar riskli midir baş boyun cerrahisinde?
E, riskli tabii, her şey riskli ama e, şimdi bana bir, bir, bir televizyon programında bana böyle bir soru soruldu.
Ya her ameliyat riskli sonuçta ama hani o bölge itibariyle belki biraz
Evet, tabii ki bazı riskler vardı. Şimdi ama bu şuna benziyor. E, arabayla buradan işte havaalanına gitmek riskli midir? Riskli.
çok riskli. <laughs>
<laughs> Evet, doğru.
Çok riskli. Ameliyattan daha riskli diyebiliriz.
Şimdi e, aslında yani hayattaki her şeyin risk içerdiği gibi, yani bu orada çok esnetilebilecek bir terim var ama
Burada bunu şunun için soruyorum. Biraz daha açalım e, izleyicilerimiz için de. Şimdi işte şah damarı var, ses telleri var. Ee, şimdi evet vücuttaki sonuçta her ameliyat bölgesinde bir takım riskli şeyler var ama e, sizin de az önce söylediğiniz gibi e, boyun bölgesinden geçen İşte çok fazla sinir, e, nefes borumuz e, orada, yani çok kritik organları olduğu için orada olabilecek bir komplikasyon, yani beyinle ilgili olduğunda belki kolunuz tutmayabilir tabii ki, yaşanmasın böyle şeyler ama ya da ne bileyim işte safra kesenizle olduğu zaman oradaki komplikasyon bir şekilde vücudun daha tolere edebileceği bir şeydir ama o bölge, boyun bölgesi biraz daha sanki e, evet belki hayatta kalabiliriz, kalamayabiliriz de.
Evet, or, kritik organlar. Evet. Evet. Hı hı.
E, işte yutkunmanız, şah damarınız, şah damarınız o anlamda biraz daha sanki riskli gibi.
Tabii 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 tabii. Yani şimdi e, o kadar bilinmeyen riskler de var ki ama bunların en başta akılına, akıla geleceklerden birisi nefes alamama durumu.
Evet.
Çünkü nefes alamadığınız takdirde en fazla birkaç dakika yaşarsınız. Yani onun için e, yaptığımız cerrahilerden sonra veya tedavilerden sonra, sadece cerrahiden sonra olmuyor. Nefes darlığıyla karşı karşıya kalmaması için hastamızın yapmamız gerekir. Onu yaparız. Ayrıca yine de takip ederiz. Çünkü bu böyle bir risk söz konusu, konuşamamak, yemek yememek, bu tür riskler var. Ancak yani şunu bir yerde de sevinçle söyleyebilirim. Yani bunları biz çok nadir karşılaşıyoruz. Karşılaşmıyor değiliz ama çoktur, çok düşüktür oranlarımız. Yani yüzde birlerdedir genellikle e, bu tür riskler.
Peki tümörler için hep şunu duyarız. Ee, evet, ameliyat öncesinde artık elimizde tabii ki çok fazla tetkikler olduğu için belki eskisine göre kıyasladığımızda hani ameliyata girdiğiniz zaman e, rota biraz daha belli.
Hı.
Ama kimi zaman e, hani dışarıdan bakıldığında e, ki durumla ameliyata başlandığındaki ya da açıldığı zamanki durum bir olmuyor. E, çok sürpriz bir şeyle karşılaşmak e, olası oluyor mu? Yani biz bu tümörün tamamını çıkarmayalım da bir kısmına müdahale edelim, yoksa hastada bir şekilde bir sekel kalır ya da benzeri bir komplikasyon.
Şimdi genel kavram olarak biz eğer tamamını çıkarabileceğimizden şüphemiz var ise bu ameliyata kalkışmıyoruz genel kavram olarak. Ancak bunun bazı istisnaları var. Yani yükü azaltmak, örnek gelir. Benim çok büyük dev bir tümör var ve yükü azaltalım, daha sonra buna ışın tedavisi yaparız, ilaç tedavisi yaparız, toparlarız, hastamızı iyileştiririz gibi bir kavram olabilir. Ama bu çok, bunlar daha istisnai durumlar. Genel olarak biz o ameliyatı yapacaksak bir, o bölgeyi temizleyebileceğimizden, iki, başka yerde olmadığından emin olarak başlıyoruz. Yani bu iki şeyin çok üzerine durmak lazım. Diyelim ki burada çenede bir tümör var, aynı zamanda akciğere sıçramış. O zaman bu ameliyatı yapmıyoruz. Çünkü artık vücutta bir hastalık kabul ediyoruz, bunu sistemik hastalık kabul ediyoruz. Ve o zaman farklı şeyler düşünmek lazım. Yani burayı çıkarsanız öbür tarafı bırakacaksınız, ne anlamı var? Ee, ama öbür taraftan bu bölgeyi tedavi edebiliyorsanız, edebileceğiniz bir tümörse o zaman ve başka yerde de yoksa o zaman da yapmamız gerekiyor.
Peki devam edeceğiz Fatma Hanım hattımızda. Fatma Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee,
Şimdi ben de aynı doktor Bey'in bahsettiği üzere boyunda küçük bir e, kitle ele geldi.
Evet.
Boyun ultrasonu çektirdim önce. on dört çarpı dokuz çarpı dokuz milimetre boyunda kistik karakterde içeren geniş tiroid komponent içeren
Sesiniz biraz gidiyor. Evet, buyurun.
e, bir nodül izlenmiştir diye bir rapor verdiler bana. Daha sonra ince ince iğne aspirasyon sitolojisi raporu aldım. Yani biyopsi yaptırdım. Ee, bunun sonucunu da iç hastalıkları doktoruna gösterdim. Fakat e, hiçbir şey olmadığını söylediler. Herhangi bir ilaç tavsiyesinde de bulunmadılar.
Diyorsunuz ki bu, bu burada duruyor ve ben merak ediyorum. Ne olacak?
Evet, evet. Hı hı, merak ediyorum.
Değil mi? Peki. Hemen bir konuşalım. Çok geçmiş olsun.
Şimdi ben şunu okumak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Ee, tanı olarak tiroid sol lob I I A U S eşliğinde benig Bethesda iki bin on kistik dejenerasyon gösteren beyin foliküler nodül yazıyor.
Peki, bir hemen hocamıza soralım. Böyle bir durumda ne yapılması gerekiyor?
Tamam, teşekkür ediyorum.
Çok geçmiş olsun, iyi günler.
Teşekkürler, iyi günler.
Şimdi tabii bir nodül varsa, hani iyi de olsa, sorunsuz da olsa, bir ilaç verilmediği zaman ya da alınmadığı zaman doğal olarak insanın aklı biraz oraya takılıyor. Şimdi burada içeride kalacak, sonra başka bir şey. Ben eminim izleyicimiz e, düşünmüştür ama belki şimdi sormayı unuttu. O sonradan kötü bir şeye dönüşür mü? Bir yan etkisi olur mu? Biraz daha virüsü aldırmam gerekir mi? Gibi, ne dersiniz?
Evet. Bence Fatma Hanım'ın endişe edeceği hiçbir şey yok. Tiroid bezi, biraz önce bahsettiğimiz boynumuzun ön alt kısmında yer alan kelebek şeklinde, nefes borusunun önünde yer alır. Bezinde nodül sıklığı oldukça fazla. Genellikle erişkinlerde, özellikle de kırk, bazı şeylere göre elli yaşından sonra neredeyse toplumun yüzde ellisinde nodül görülüyor. Şimdi bu çok ilginç bir durum. Yani bir normalde beklemediğiniz bir şeyi neredeyse iki kişiden birisinde görmeye başlıyorsunuz biraz yaşlanınca.
Evet.
Ne oluyor demeye başlıyor insan. Yani iki kişiden birisi hasta mı? Tabii ki değil. İşte oradan sonra Fatma Hanım'ın izlediği yol çok son derece, yani bugün artık kabul görmüş bir yol. Bu duruma ışık tutmuş bir yol. Bir zaten küçük bir nodül, daha baştan on dört milimetre. Biz sıklıkla bunların çapını artık on beş milimetre, hatta bazı şeylere göre yirmi beş milimetreye kadar biraz daha masum tarafta kabul ediyoruz. Ama genellikle on beş milimetre bizim bir üst sınırımız. On dört milimetrede doğru bir şey yapılmış. Bir iğne ile içinden birkaç hücre alarak bunun nasıl bir nodül olduğunu anlamak gerekiyor. Yapmışlar ve kistik dejenerasyon gösteren, e, tam olarak e, alamadım geri kalan ama e, bir nodül diye belirtiyor. Şimdi Biz tiroid bezinde tiroid hormonunun depolandığı küçük havuzlarda görebiliyoruz. Yani çünkü tiroid bezi, tiroid organı ya da e, vücuda bir tiroid hormonu salgılayabilmek için belli yerlerde topluyor. Onları ve bazen bunlar küçük yumrulara, nodül adı verilen oluşumlara yol açıyor. Şimdi Fatma Hanım'da anlaşılan o ortaya çıkmış. Bu endişe edecek bir şey değildir. Ara ara biz onları, böyle hastalarımızı kontrol etmek isteriz. Nedir aralıkları?
Peki bir şey dönüşür mü? Böyle bir şeyden bahsetmek mümkün mü?
Yok, hayır, hayır, bunlardan bir şey olmuyor. Yani o dediğim gibi.
Bir şey olmaz, sorun yaratmaz. Peki bir ilaç kullanması ve onun gerek yok.
Hayır, bunun, bunun ilaçla da tedavisi yoktur. Aslında bazen yağ bezeleri olur vücutlarda, belki bilirsiniz. Yani tipik bir yağ bezesi gibi düşünmek lazım.
Öyle bir şey diyorsunuz aslında.
Masum, hayat boyu bizimle devam edebilecek, bize zarar vermeyecek bir oluşum gibi düşünmek lazım.
Tedirgin olmasına gerek yok. Peki programımızın sonuna geliyoruz. Son olarak baş boyun tümörleriyle ilgili izleyicilerimize neler tavsiye edersiniz?
Zararlardan uzak durmalarını, en ufak bir tereddütleri varsa artık ülkemizde sağlık hizmetleri çok ilerledi. En yakın hekime başvurmalarını.
Ve aslında teşhisi de e, çok rahat diyebiliriz değil mi?
Teşhisi oldukça gelişmiş yöntemlerimiz var artık. Bir zamanlar kulak burun boğaz hekimleri anlat, e, ile ilgili tipik bir resim vardı. Bir aynaları olur burada, belki bilirsiniz, bir bant taşırlar.
Evet.
E, şimdi artık o aynalar kullanılmıyor bile. O kadar gelişmiş aletlerle ayrıntılara bakılabiliyor ki e, ve ondan sonra bunu destekleyen görüntüleme araçları çok çok değişik yöntemlerle çok daha erken yakalanabiliyor ve bunlardan, yani biraz önce bahsettiğimiz zor hastalıklara gelmeden önüne alınması mümkün oluyor.
Tabii her zaman söylüyoruz aslında erken teşhisle birçok e, tümörden de kurtulmak mümkün diyebiliriz herhalde değil mi?
Evet.
Peki konuğum olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugünlük programı sonlandırıyoruz. Pazartesi on altı on beşte tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle sağlıklı ve güzel günler diliyoruz. Hoşçakalın.